Öncelikle Selamün Aleyküm arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu Gondor Army ile hareket edeceğim. Crossroads falan 3-3 yaparız. Ama şu daha kolay. 10, oğlum hepsi mi 14 lan? 20, 14, 20, 10 ve 14'leri bir halledelim. Mesela daha iyi. Bu adam force. En azından research de veriyor.
The Druadan Forest.
Takılalım bakalım. O ölçelim, biçelim.
This old wood lies at the foot of one of Gondor's beaconed hills.
Başımıza bir şey geliyorsa gelsin. Ne zannetmiyorum bir şey geleceğini ama orduyu kasarız.
Destroy all Mordor forces.
Evet. İki tane Blacksmith'lik bir şeyimiz yok ki ya bizim. Pardon. Farm atarım onun yerine. Böyle dışarı çıkın oğlum.
Be alert.
Oraya adamlar dizelim. Şuraya, şuraya, şuraya.
The enemy could be near.
Çık oğlum şuraya.
Keep it down, keep it down.
Duvara dizeceğim şey ya orduyu.
Ready. Did you hear something? Keep your heads down.
Ama bu kapı inşallah bir daha açılmaz.
Can I have some bacon?
Yapmam gereken düzeltme var mı?
Can I have some bacon?
Şunu hadi gidelim ya.
Be alert.
Böyle bir Şampiyonlar Ligi gibi ekibimizle bir açılalım. Goblin Camp falan bulursak patlatırız. Mordor'un taşıyla toprağıyla oynarız. Ne oluyor oğlum? Biri öldü lan. Ha şeymiş. Bu ne geziyor? Bu ne lan? Ha burada da. İpin direkt level atladı anasını satayım. O adamlar gidene kadar.
We will protect these lands.
Param bir yeri yapayım mı?
In Gondor's honor. We will protect these lands.
Oldu bile. Oğlum.
What should we do?
Bak map'te troll doluymuş ha. Hemen bir Anduril açalım. Oğlum. Dümdüz ettik lan.
Quickly now.
Nasıl işte öyle ya. Açılalım map'te. Şöyle farm atalım. Farm önemli hocam. Bir tane şunu da at. Buraya marketplace'te şey yaparız. Yukarı doğru bir bakalım ya ne var ne yok. Map güzele benziyor. Şurada bir şey var. Outpost'sa Outpost mu? Aha.
This is our time.
Var ya. Gandalf yakıyor ha. Hiç acıması yok şerefsizim. Bu ne? Bu outpost mu? Outpost alırız ya. Ayıp ediyor. Evet. Legolas çok hızlı.
We must stay together.
Kip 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 yapacağız.
We must stay together.
Yukarı doğru gidelim. Ne kaç para lan bu? 800. Parayı buraya harcayacağız.
That must be the enemy. The enemy has grown stronger. Destroy them! We're too late. They've already taken this area.
Aa, bir oluşumunu yakaladık gibi bir yarım. Gandalf bırakmıyor ki anasını satayım.
We must stay together.
Gel orada Gandalf'la takılırız. Biraz Gandalf'la takılalım.
Be alert.
Legolas yemin ediyorum Allahsız ya. Yürü yürü abi.
Find cover.
Ne oluyor oğlum burada? Taş atıyor. Taş atıyor. Aha.
You had no place in this world.
Siz de şöyle takılalım. Sen at ya, sen de burada. Bir şey oluyor. Orası bir karışır. Velet. Kendini göster. Alacağım sana yoksa. Tamam lan.
We must be vigilant.
Sonra dur bak şöyle yapalım. Lan şuraya topla orduyu. Aragorn'u hemen bir level atlatmak istiyorum. Şuraya. Sen de gel şuraya. Burada kapış işte oğlum, sen bunları halledersin amına koyayım bunlar.
One more for me to dispatch. There is always hope. Move away! Come on!
Burada da Legolas atladı. Zayıflatabildiği kadar zayıflatsın ya.
Over here!
Şöyle MP açalım.
There is little time!
MP açmak daha önemli amına koyayım.
They haven't seen me angry yet.
Buraya da böyle level atlama. Gel ya gel. Gel. Sen de burayı hallet. Herhangi bir level up 5 BP oynuyor. Zor. Ama Pippin burayı da alacak ha. Evet, üstünde evet düşer bize. Ne diyelim amına.
Time to fight.
Bu ne yaptı?
You shall be surprised.
Bu çitin mitin iş yapıyor ya.
Now this is more like it.
Aha, Gimli'ye level atlatamadık bak.
I'll bring you down to my size. This way! Over here!
Gel. Gelin lan.
There they are.
Hile atacağım oğlum. Rahat ol. Ne help'i amına koyayım.
They have attacked!
Ha.
Hearken to me.
Direkt help diyorum.
You shall find that my size matters not.
Ha var.
I shall wait.
Gel. Ha, kaç gel gel.
Hearken to me.
Gelin şu çara yardım edin oğlum.
Get rid of them.
Sana level atlatacağım bir şekilde.
Your ground.
Yani NP açıyoruz işte. Adamın şu an üzerimize gelmemesinin sebebi de bu bence.
We shall win this war. Tear it asunder. Hit them hard.
Oğlum Legolas ananı satayım. Legolas o kadar baltalıyor ki bizi. Sen buna gel. Sen buna gel.
Heart thirsts for battle. This way! Forward!
Bak burada da bir şey. Aa! Seni nasıl yapacağımızı buldum güzel kardeşim.
From afar! Find your courage! Take away!
Şurada toplan. Faramir level atlayacak mı? Faramir'le keseceğim burayı. Legolas nerede?
Your last breath.
Ananın nikahı ama yani buradan oraya da sakin ol ya.
Has grown dangerous. I stand ready.
Tamam şunu.
A bit of you. You shall grow to fear my kind.
Vur bakayım.
Yet another.
Allah Allah. Hiç karışmayacağım.
You must be ready. I will defend my people. And another. Over here.
Bununla level atlattık, sıra bunda, gel lan. Kendine mi almışsın ya Faramir? Bir binayı 3 saatte yıktın amına. Git şuradan Faramir. Gandalf'la. Şimdi çok güzel.
We must counter this evil. We mustn't let them close.
Sen burada dur sen.
Back to the darkness!
Shall we? They may be near.
7-7. Aragorn biraz geride kalmış. Seni 2'ye alayım. Seni de 1'e alayım. Biraz takılalım burada.
Sauron must be defeated.
Bu velet nerede? Gel seni de 3'e alayım. Gel.
Follow me!
Gel takılalım.
We must counter this evil.
Vur oğlum şuna.
Pint would be good right about now.
This is our time. This day we fight.
Sakin olsa iyi amına koyayım. Yok sakinlik yok, sükunet yok.
Our enemy has claimed these lands. We must fight with courage.
Hı, posta alırız. Neredesin lan?
Why I came?
Gandalf ne yaptı?
We're under attack.
Vallahi alıyor lan. Tamam.
Protect these lands.
Buna bir yardım et. Ya da dur. Bununla Boromir'le halledeceğim.
Must stand. Be alert. We must take the fight to them.
Boromir de levelde geri kalmış durumda çünkü.
Never shall they return. The new iron ore. Summon forth your strength.
Aa, post. Şş, gel lan, gel lan. Senin iş var gel.
Be gone!
Ah, outpost.
Stay alert. Our forces are under attack.
Tipine de level atlatmak ne kadar zor amına koyayım ya.
I stand as your captain.
Gel evde şunu hallet.
Must act quickly.
Dur.
I'm just warming up.
Taş atıyor yavrum benim. At ona.
Our lands are under siege.
Think I can't fight?
Burada ne gibi sıkıntı var? Gel sen de buraya gel ya.
I think you ran into the wrong hobbit.
The enemy is upon us, men! We have Loose the arrows.
You think I can't fight? Enough of this!
Men of Gondor.
Oğlum ne oluyor lan?
We mustn't let them close.
Gel gel. Böyle hero'ları kastıra kastıra yapacağız.
Have any good stories for me?
Bu dangalak olsa bile kastıracağım amına.
Let's take a walk.
Nothing shall stand before us.
Gel gel mal gibi orada.
They haven't seen me angry yet.
Şimdi o emmiler nereden geldi buraya?
Take cover, men!
Kampı bir al. Hadi sizi çıkaralım şuradan.
We are warriors of the Shire!
Gel gel burada bir ihtimalle. Burada da bir şey var. Outpost değil.
The enemy has settled here already.
Adamın mekanı burada amına.
Tell me again why I came?
Aha. Enayi altını. Enayi altını.
It's the enemy!
Ah.
Take cover, men!
Come on!
Burada da bir şey var.
Off we go.
Here! Over here! We will protect these lands.
We are warriors of the Shire!
Sen bir dur lan. Sen bir dur lan.
Come on! All right then.
Bunları atalım. Deli gibi. Sen nasıl bir saldırıya maruz kalıyorsun?
A pint would be good right about now.
Aha.
I can take care of him.
Gel gel. Yine canını sıkmış ortalığın belli. O ne? Çok güzel bak.
We must stay together. I do not fear you. Reform the unit. Gondor must stand.
İki kardeş cebelleşin lan burada. Sen karışma. Ben de karışma. Neye ekliyorsun amına koyayım? Oğlum iyi de vuruyor, ben anlamadım bu.
Get them! Do not pause. I will do what I can. By the blood of Gondor! To your death!
Buna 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 buna.
We shall win this war.
Vur la. Vuramadım.
This is for the Shire.
Bu ne yapıyor? Oğlum çek emaneti ya.
You should be.
Gondor must stand. Protect these lands.
Çık çık çık.
Stay quiet. We must stay together.
Hepsi bir seviyede. Bunu biraz kastırabiliriz.
We will protect these lands. Too much. Cannot falter. There is little time.
Biraz geri çekil ya. Geri çekil ama. Aldığın her yeri keep yapmanın zararı temalı oyun oynuyoruz şu anda.
Quickly now. Hurry!
Şuraya farmı alalım. Farmı koruruz.
Let us prepare for this war.
Nasıl hala sarıyor? Hı.
Let us prepare for this war. Knock this place down.
1, 2. Ulan hepsi şey mi bunların? Var mı? Buraya gel buraya.
I think I show potential. One more for me to dispatch.
Oğlum hala. Vur la.
A party I don't want to attend.
Hala level atlatamadık dangala.
Ready your weapons. We must go.
Outpost yok mu oğlum? Farm.
Settled here already.
Farm. Farm. Hepsi farm amına koyayım.
I think I show potential.
Burada bir şey oluyor. Tamam, bu sıkıntı yok.
What about my breakfast?
The farm is ready.
I think I show potential.
Gel gel seni gezdireceğim.
All right then.
Gidiyorlar abi, gitsinler. Şunu halledin.
We must fight. Let us prepare for this war.
Ne yapıyor la bu?
Aragorn deli gibi amına koyayım. Eline attığını indiriyor geri zekalı. Sen dur lan dur.
Our outpost is under attack! Stand your ground.
Oğlum hasta ya.
Hearken to me.
Bu nerede?
They haven't seen me angry yet. Off we go. Let's take a walk.
Okuyacağım şimdi outpost'a yapacağım saldırıya da sana da.
All right then.
Gel. Biraz Gandalf'la oynayalım.
The enemy has grown stronger.
Şu level'i atlatmak önemli. Gel. Gandalf'ı 8 yapalım.
Quickly now! Fly, Shadowfax!
Böyle direkt outpost'a kafa atarak. Şimdi gelin. Ben sadece öne gel lan. Yine ben bir level atlatayım. Bunların içinden bir geç. At oğlum. Bunların da içinden geç. At şunu. Bitsin. Çok iyi. Şuna bir.
I think I show potential.
Hem sinirlenip şu kuleleri alabilirsin bak. Vuralım şuna. Turele. Ha? İttir et ona karışma. Sen gel lan. Sen daha önemli bir şey için varsın ama. Gel gel. Gavur gibi vuruyor amına koyayım biraz. Sen de şuna vur. Sen de şuna vur. Vuralım.
I'm not afraid of
Şunu level atlatacağım buna ya.
Prepare yourself! We must be ready.
We hobbits really don't like killing.
Ya sen de tankla gel gel. Heh, tamam.
Over here!
Hangisi daha rezil durumda?
I stand ready.
Vuruyor mu lan bu? Vuruyormuş. Vur oğlum.
I'm just warming up. One more for me to dispatch.
Ben buna geldi. Bu ne yaşıyor bu?
Right!
Stay close.
Sharpen your swords! They're attacking!
Oğlum mal mısın? Çekil kenara o zaman ya.
Can I have some bacon? Can I have some bacon?
Hasta mısın amanam Gandalf? Bunun da menzili bayağı varmış ya.
You shall be surprised.
Bu ne? Oğlum, bakmıyorum bile ya.
What about my breakfast?
We've destroyed them!
Ah. Bitti mi bitmedi. Biter mi amına koyayım? Dur. Tamam.
They are attacking the outpost!
Tamam. Tamam. Burada bir şey yoktu. Buraya doğru kontrol ede de gideriz ya. Araba. Complete keep atıyoruz. Bunu stonework. Aynen. Kapıyı kapat. Atacağım ya. Çok da önemli değil ama para var anasını satayım, harcayalım. Şimdi sırf bir farm yüzünden
I think I show potential.
bu durumda değilizdir.
Come on.
Ata binsene. Aa, attım zaten.
The enemy holds these lands.
Ha, bir şeyler gördük gibi ya.
About now. Let's take a walk.
Hangi land holds?
Let's take a walk. Be gone!
Şunu alalım. Oklar hiç vurmuyor bile oğlum. Senin Allah belanı. Al lan.
Have your weapons ready, elves. Watch your footing.
Gel gel. Bu sadece bunun için çıkarmış olmayalım. Rohirrim'i de aşağı doğru şöyle bir göndereyim.
The land has grown dangerous.
We hobbits really don't like killing. They haven't seen me angry yet. They haven't seen me angry yet.
Ne alın ne?
Be watchful for the enemy. Our homes must be defended.
Ben burada kamp var. Oyunu bitirmeyen şey ne acaba? Amına koyayım. Bir tane outpost mu yani? Bir tane outpost yüzünden mi yaşadık bunları?
We've destroyed them!
Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hala sıkıyor manyak amına koyayım.
Victory will
Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize cici bakın.
Bu ne? 2. Hepsini atlatmışız level. Güzel. Unit atlatmam zor ya unitleri. Nasıl atlatalım amına? Druadan Forest. Güzel. Güzel. Burası da Defender. Yeni yerler açılacak mesela buraya.
Lands of Middle-earth must be saved.
Anorian yoktu galiba az önce, emin değilim. Red Marshes. Ya buraya yoktu, ondan eminim. Sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.